Ne diyorsun? Oğlum Yahya.
Hoş geldiniz Erkan Bey. Nasılsınız?
Eyvallah. İyidir. Ne yapıyoruz?
Birlikte moral takımı dahilinde onkoloji hastamızı ziyaret edeceğiz.
Hadi gezelim gidelim bakalım. Kanserden korkma, geç kalmaktan kork.
Robotik ilaç hazırlama ünitemizde el değmeden hekimimizin önerdiği dozda ne kadar verilecekse robot eşliğinde hazırlıyor hastalarımız için. Onkoloji konseyimiz var. Dolayısıyla hastamızla ilgili dosyası geldiğinde bütün taraflar, bütün doktorlar bir arada hastamızın evet aynen öyle.
Tartışıyorlar, bakıyorlar, yorumluyorlar.
Aynen öyle.
Konsey karar veriyor ona göre.
Konsey aynen öyle. Evet.
Güzel. Tabii ki öyle olmalı zaten. Fikir.
Erkan Bey, sizi bekleyen bir hastamız var.
Selam babacığım.
Yok ya iyi idare ediyorum.
Gayet iyisin.
İyi miyim?
Yani on numarasın. Gözlerin falan, bakışların tamamdır.
Ben çok iyiyim zaten. Daha iyisi olacak dediğin zaman çok daha iyi oluyor sizin tarafına doğru.
Ama ö- ö- öyle düşününce öyle olması gerekiyor.
Öyle.
Oluyor zaten. Tekrar geçmiş olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Güzel olacak inşallah. Yaşlandım tabii. 67 yaşına girdim. Mesele kafamız yaşlı olmasın.
Hayat öyle.
Geçmiş olsun tekrar.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Güzel düşünürsek güzel olur.
İnşallah. Güle güle sağ olun.
Hoşçakalın. Eyvallah.
Teşekkür ediyorum.
Geçmiş olsun oğlum. Eyvallah. Faydalı olabiliyorsak ne mutlu bana.
Sağ olun, eksik olmayın. Buyurun.
Merhaba Yıldız Hanım. Selamlar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi düşünürsek bu frekanslar gidiyor bir yerlere. İyi frekans olarak bize geliyor.
Biz mutlu oluyoruz siz gelince.
Gene geliriz, gene geliriz.
Yani diyoruz ki bizi düşünen de varmış. Çok teşekkür ederim.
Peki.
Sağ olun.
Hadi. Hoşça kal.
Görüşmek üzere.
Hoşça kal.
Sağ olun.
Heh, çok teşekkür ederim.
Buyurunuz efendim. Çok teşekkür ediyoruz.
Kanser olmaktan korkmayalım, geç kalmaktan korkalım. Bu taramalarımızı kanserle ilgili bütün tetkiklerimizi yaptıralım, kontrol ettirelim. Erken teşhis hayat kurtarıyor.